Arkadaşlar, e, Survival serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet. En son buradaydık. Burada mıydık lan? Evet, buradaydık. Bunun kapısı nereye koymuştuk biz? Buraya. Lan. Bir dakika. Bunun önünde. Ha, tam kesmişiz. Ben de diyorum bunun önünde bir ağaç vardı. Hmm, şimdi. Ya öf, neden yaptıysam artık bunu. Şunlarla bir tane balta yapalım. Evet. Şimdi ağaç kesme zamanı. Evet. Şimdi şuradan bir et alalım. Evet. Evet. Bakın arkadaşlar, skinim Enderman. Ama Enderman. Ender, Enderman diye isim mi olur ya? O benim sadece oyundaki ismim yani. Skinim Enderman değil tabii ki, Enderman. Zaten Enderman diye bir şey yok. Yani çok saçma konuştum az önce. Şimdi taş bulmak zorundayız. Taş. Çünkü taşı kazacağım. Şöyle çapraz gidelim. Burası hep gravel ya.
Evimiz burada, tamam. Taş bulacağım ben. Taş bulmak lazım. Bulmam lazım daha doğrusu. Şöyle yapalım işte ya. Heh. Oo demir. Allah'ım ne kadar ballıyız ya. Ben bunu böyle kıramam. Kırarsam çünkü bana gelmez. Bunun arkasında demir falan var mı acaba başka bir tane? Evet, bunun arkasında da var. Aa, bunun arkasında da var. Demir zenginiyim. Bir keresinde arkadaşlar Survival'da hiç hile yapmadan altmış dört tane altmış dört ve üzeri demir toplamıştım bir günde. Ama ne bir gün ya. İki günde, üç günde falan topladım. Bir günde e, şey bir günde on, on tane demir toplamıştım. Hadi ev nerede? Aa, orada. Bir tane fırın yapalım. Kazma. Tamam. Şu fırını şuraya bir koyalım. Elimize kazmamızı alalım. Ve demir almaya gidelim. Aa, akşam oluyor. Neyse yarın gideriz. Ne olur ne olmaz şimdi. Ölürüz mü ölürüz falan.
Hadi ama. Heh, tamam. Ne oluyor lan? Sabah olmadı da. Ha, olmuş. Şimdi biz buralarda bir yerlerde yapmıştık. Buna eminim. Ama sorun da orada. Nerede yaptık? Bir dakika. Şurası mıydı ki? Ha, burası değil. Bulamazsak var ya. Baba bir dakika, video çekiyorum. Baba video çekiyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar, babam çağırıyor. Ama gitmeyeceğim. Oh evet, burada. Demirler. Güzel demirler. Resmen oyuna başlar başlamaz demir adam oldum. Demir adam.
Arkadaşlar aslında blokları ama meşaleleri daha hızlı koyabilirim ama oyun kastığı için bastıktan bir saniye sonra koyuyor blokları. Şimdi bir ağaç toplayalım demirleri ısıtmak için. Öncelikle şurayı keselim. Evime yakın olmasın bu. Gelmeyin evime. Akşam oluyor herhalde. Ki evet akşam oluyor. Eve gitmemiz lazım. Olamaz, hemen eve gitmeliyim. Ama eve çok uzağım. Burası evime çok uzak. Evet, evimden kapısına girdim ama yatağıma çok uzak. Uyuyacağım, uyuyacağım, uyuyacağım hadi ama. Nasıl uyuyamıyoruz ya? Akşam olmuyormuş ki. Tövbe tövbe.
Kafalık mı yapsak? Kask mı yapsak yoksa bot mu? Şimdi e, kask yapmak daha zor. Bence bunu yapalım. Çünkü kask beş tane şey istiyor ama o dört tane istiyor. Demir istiyor yani. Şimdi benim acil örümcek bulmam lazım. Çünkü evimin önünde bir dere var ve ben balık tutacağım. Ama burada da taş varmış, benim haberim yok. Evet arkadaşlar. Ee, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Dediğim gibi arkadaşlar, videoları beğendiyseniz beğenmeyi, beğen beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.